Merhaba arkadaşlar. Bu akşam terazi burçları için Mayıs açılımı yapacağım. Ee, siz içinizden dileğinizi, sorularınızı geçirin. Ben on tane kart seçeceğim. Bakalım sizi neler bekliyor bu ay. Evet, başlıyoruz. Terazi burçları biraz yorgun başlıyor Mayıs ayına. Şöyle biraz e, böyle hastalıklarla mı uğraştınız Nisan ayında? E, parasal sıkıntılar mı çektiniz? Yoksa e, beyin olarak biraz yorgun, dolmuş kendinizi bir takım olaylara dolmuş hissettiğiniz mi oldu? Öyle başlıyorsunuz. E, biraz daha aslında hayata karşı, bir şeylere karşı, e, başarabileceğinize karşı inancınızı kaybetmişsiniz. E, neden böyle kendi kendinizi sıkıntıya soktunuz bilmiyorum. Hani neden bu benim başıma geldi diye biraz isyanlardaymışsınız. Evet, aslında aklınızı kurcalayan zamanında e, hakkına girdiğiniz insanlar ya da üzdüğünüz insanlar sizin başınıza ağrıtmış, ağrıtıyor. E, bu da e, kafanızın rahat olmamasına sebep oluyor. İşinize gücünüze odaklanamıyorsunuz. Evet, Allah'tan e, Nisan'dan kalan o yorgunluğu atıp Mayıs ayında e, parasal anlamda büyük bir şans yakalayacaksınız. Elinize toplu bir para geçecek. E, uzun zamandır beklediğiniz o maddi anlamda e, haber varsa onu alacaksınız ve e, bolluk bereket görüyorum Mayıs ayında size. Evet, e, o beyin yorgunluğunu atıp iç hesaplaşmanızı yaşayıp e, büyüyeceksiniz. <laughs> Yani maddi anlamda işte e, tahtınıza oturuyorsunuz, tavrınızı koyuyorsunuz. Ben buradayım, ölmedim, gitmedim diyorsunuz ve gücünüzü tekrardan etrafınıza ispatlamaya başlıyorsunuz. Evet, sizi bayağı bir güçlü görüyorum Mayıs ayında. Yorgun çıkmışsınız Nisan'dan ama. Evet, bir rahatlama var. Sonrasında diyorum ya, E, o kafanızı dağıttıktan sonra tahtınıza oturuyorsunuz, terfi alıyorsunuz ve e, bayağı bir popüler görüyorum. Ün, şan, şöhret kartı çektim. Şöyle e, adınızı duyuracağınız projeler olacak. Bir firmanız varsa bu ara yani şey tanınır hale gelebilirsiniz. Bakalım. Aynen. Yani çok çok üstün bir başarı görüyorum Mayıs ayında size. Sonrasında gelecek huzur da e, <laughs> işin yemeğin üstüne yenilen tatlısı gibi. Yani çok keyifli, huzurlu bir Mayıs. Mayıs'ın sonunda çok keyifli, huzurlu bir döneme Haziran, Temmuz, Ağustos'a gireceksiniz. E, bolluk, bereket, huzur sizinle olacak. E, şu bir haftayı, Mayıs'ın ilk haftasını atlatın. Gerisi çok çorap söküğü gibi gelecek. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.